Bugün sizlere İtalyan mutfağının en sevilen lezzetlerinden birini hazırlıyoruz. Hem gösterişli hem pratik olan bu tarif sofralarınızın yıldızı olacak. Izgara tavuklu kremalı tagliatelle. İlk olarak malzemelerimizi hazırlıyoruz. Bunun için soğanları ince ince videodaki gibi kesiyoruz. Sarımsakları ince ince doğruyoruz. Tavuk göğsünün uzunlamasına ortadan ikiye kesiyoruz. Kalınlığı videodaki gibi olmalıdır. Şimdi kremasını hazırlıyoruz. Bunun için ilk önce soğanları kısık ateşte kavuruyoruz. Ardından sarımsakları ekliyoruz ve 1-2 yemek kaşığı su ekliyoruz. Soğan ve sarımsaklar yumuşayınca kremasını ilave ediyoruz. Tuz, karabiber ve ince doğranmış yeşillikleri ekleyip krema kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Makarnalarımızı haşlarken kaynar bol tuzlu suda 9-10 dakika pişiriyoruz. Yağ ve baharatlarla soslanmış tavuğu yüksek ateşte tavada pişiriyoruz. Haşlanan tagliatelle makarnaları hazırlamış olduğumuz krema karışımına ilave ediyoruz. Krema ve makarnayı iyice harmanlıyoruz. Tavukları kesip sosa ilave edebilir veya benim yaptığım gibi üstüne koyabilirsiniz. Üzerine isteğe göre parmesan veya kaşar peyniri ilave edebilirsiniz. İtalyan restoranlarında yediğiniz kadar lezzetli. İstediğiniz farklı tarifleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.